Herkese merhaba. Spor Toto kırk dördüncü hafta tahminleriyle ilgili karşınızdayız. Evet Spor Toto severler, tahminlerimize geçmeden önce söylemek istediğimiz bir iki şey var. İlkin bu hafta on beşi bilen yine olmadı biliyorsunuz. on dört bilen tek bir kişi çıktı. O da bir milyona yakın güzel iyi bir ikramiye aldı. Kendisini buradan tebrik edelim. İkinci bir şey arkadaşlar, bize yap-, destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Her aboneniz bizim için birer destektir. Lütfen abone olmaktan, görüşlerinizi olumlu ya da olumsuz videonun altına yorum yapmaktan çekinmeyin. Üçüncü bir bahis de arkadaşlar, e, maçlar oynanmadan bir gün önce ikinci bir video yayınlayacağız. Son tahminimiz olacaktır bu ikinci video. Ve eksiklikler, kart cezaları varsa, gözden kaçırdığımız bir durum varsa bunu belirteceğiz. Mutlaka maçtan bir gün önceki videomuzu da izlemeyi unutmayın. Mutlaka faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Evet, isterseniz tahminlerimize geçelim. Evet, ilk maçımız, e, Grêmio Porto Internacional. Ben burada Internacional'ın oyun ve oyuncu kalitesi olarak Grêmio Porto'dan daha iyi görüyorum. Grêmio Porto zaten deyim yerindeyse, e, ligin dibine, e, demir atmış durumda. Ben Internacional'i bir adım, hatta iki adım önde görüyorum. Taraf bahsini vereceğim burada. E, tekten iki diyeceğim. Yalnız deplasmanda olmasının verdiği, e, handikapla da yanına bir sıfır ekleyebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, ikinci maçımıza geçelim. Palmeiras ve Santos maçı. Gerçekten iki, e, güçlü takımın karşılaşması olacak. Santos bu hafta yenildi. Evet, Amerika'ya iki sıfır sürpriz bir sonuçla yenildi. E, Palmeiras ise kazanmaya devam ediyor. Palmeiras formda, futbolunu beğendiğim bir takım. Santos da aynı şekilde. Oyuncu kalitesi iyi, futbolu güzel. Yalnız, e, bu hafta sonuç alamadı. Bence iki denk takımın karşılaşması olacaktır. E, kuvvetle ihtimal sıfır olacaktır. E, ilk tercihim sıfır olacaktır. E, yalnız ev sahibinin verdiği avantajı kullanmak isteyen Palmeiras, e, galibiyete de uzanabilir. E, bütçesi olan arkadaşlar yanına bir ekleyebilir. Tercihimiz Palmeiras Santos maçında bir ya da sıfır. Üçüncü maçımız Paranaense Bragantino maçı. Her sonucu açık bir maç. Bragantino gerçekten iyi futbol oynayan bir takım. Bu hafta da yine kazanmasını, e, bildi. E, bence, e, puan alacaktır. Hatta puanlar bile, e, almaya çalışacaktır ve alacak gücü de var. Bence iki formda takımın mücadelesinde Bragantino'yu bir adım önde görüyorum ben. E, daha iyi futbol oynuyor, daha keyifli futbol oynuyor. Buradaki tercihim, e, ilk tercihim iki olacaktır. Deplasmanda olmasının verdiği dezavantajla da yanına bir sıfır ekleyebiliriz. Tercihimiz sıfır ya da iki. Tabii bütçesi olanlar maçı da kapatabilir ayrıca, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Tehlikeli bir maç çünkü.
Evet, dördüncü maçımıza geçelim. Amerika Mineiro Atletico Mineiro. Ee, Amerika biliyorsunuz bu sene e, lige yükseldi. Yalnız e, yıllardır bu ligde oynuyor gibi sonuçlar almaya başladı. İyi takımlardan, büyük takımlardan puan ve puanlar almaya başladı. En son Santos'u kendi evinde iki sıfır yendi. Bence iyi bir futbol oynuyor. E, maç başlar başlamaz maçı kitlemeyi başarabiliyor. Maçı kitledikten sonra bir gol attıysa üzerine yatıyor zaten. Ee, bu haftaki rakibi Atletico Mineiro yine üst sıraların takımı. Büyük takım Atletico Mineiro. Ee, kadro kalitesi, oyun kalitesi de Amerika'dan daha iyi ama Amerika çok formda. Ben burada yine e, bu hafta Amerika'ya güvenmek istiyorum. E, ilk tercihim bir e, olacaktır. Yalnız Mineiro'nun oynadığı oyunu da göz önünde bulundurursak yanına bir sıfır ekleyelim e, diyeceğim arkadaşlar. Amerika Atletico Mineiro maçındaki tercihimiz bir ya da sıfır olacaktır. Beşinci maçımız Recife Fluminense. Fluminense e, bu hafta Flamengo'yu yendi. Maçın bir bölümünü izledim. İstatistikler Flamengo'dan taraf gösterse de bence güzel futbol oynayan Fluminense'ydi. E, nihayetinde de son e, dakikada doksan artı ikide attığı golle maçı kazanmasını bildi. Bence Fluminense Recife hiçbir şekilde şans tanımayacaktır. Recife zaten çok kötü e, durumda. Hani form grafiği itibariyle çok kötü bir durumda. Ben burada tekten iki diyorum arkadaşlar. Altıncı maçımız Sao Paulo Bahia maçı. Sao Paulo ve Bahia iki denk takımın e, mücadelesi olacaktır yine. E, yani kadro itibariyle. Yalnız Sao Paulo e, form grafiği itibariyle e, yine düşmeye başladı. Bence bu haftada hani dişine göre aslında bir rakip buldu Bahia. Ee, Bahia her bu hafta ne kadar kazandıysa da e, rakibi Japon zaten zayıf bir takımdı. Hani e, galip gelmesini bekliyorduk ki e, Spor Toto tahminlerimizde Bahia için kazanır demiştik. Bence bu karşılaşmanın e, kazananı olmayacaktır. E, ağırlıklı sıfır gelecektir düşünüyor, diye düşünüyorum. Yalnız e, Bahia'nın son haftalarda kıpırdanan bir futbolu var. Sao Paulo Bahia için tercihimiz sıfır ya da iki olacaktır. Sao Paulo'nun hiçbir şekilde kazanacağını düşünmüyorum. Hani ona yönelik bir futbol oynayamıyor maalesef, göremiyoruz. E, yapabildiği en iyi şey de berabere kalmak. Yedinci maçımız Juventude Goianiense maçı. Yine iki denk takımın mücadelesi olacak. Ha, taraflardan kim kazanır bilemiyorum. Juventude kendi evinde iyi futbol oynayan bir takım. E, Goianiense de iyi bir takım. E, deplasmanda da olsa puan ya da puanlar alabilecek bir takım. Bence yani işin içinden çıkamadığım bir maç.
İlk tercihim sıfır olacaktır tabii ki. Ben burada her sonucu açık gördüğüm için maçın kapatılması taraftarıyım. İlk tercihim sıfır. Bütçesi olan arkadaşlar Juventus ve Goianiense maçını kapatmalıdır e, diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Brezilya Serie A tahminlerimiz bu yöndeydi. Şimdi İsveç Ligi'ne geçeceğiz. İsveç Ligi'nden maçlarımız var. Ee, bu tahminimize geçmeden önce e, bir hatırlatma daha yapalım arkadaşlar. Lütfen ama lütfen bize sunacağınız destek için abone olmayı unutmayın. Maçlardan bir gün önce de yayınlayacağımız ikinci videoyu izlemeyi unutmayın. Size mutlaka faydası olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, e, İsveç Ligi tahminlerimize geçelim. sekizinci maçımız Malmö İ K Sirius. Malmö gerçekten bu hafta hani zorlandı, gayet zorlandı. Norrköping deplasmanındaydım. Maçı da biraz izledim. Başa baş bir oyun vardı. Yalnız son dakikalarda yediği golle maçtan üç iki yenildi. üç iki sonuçla ayrıldı. Malmö iyi futbol oynayan bir takım. Zaten ligin lideri. E, Norrköping deplasmanında yaşadığı kaybı Sirius karşısında telafi etmeye çalışacaktır ve kazanacaktır. Ben bu maçta fazla düşünülecek bir şey olmadığını düşünüyorum. Tekten bir veriyorum. dokuzuncu maçımız İ K Solna Varbergs maçı. İ K Solna beşinci sırada, Varbergs onuncu sırada falan olması lazım. E, puan olarak, form olarak e, A I K Solna Varbergs'ten daha iyi bir durumda ve ev sahibi olmasının verdiği avantajla da ben maçı kazanacağını, e, zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. Burada tekten e, bir veriyorum maç için. onuncu maçımız Mjällby Norrköping e, karşılaşması. Evet, az önce Norrköping'den bahsettik. Kendi evinde lig liderini Malmö'yü yenmeyi, devirmeyi başardı. Bu hafta deplasmanda Mjällby yine ligin son sıralarında formsuz bir takım. E, Norrköping tersi durumda, yani formda, e, koşan, futbolu iyi, e, gol ve goller atabilen bir takım. Deplasmanda da olsa kazanacağını düşünüyorum ben Norrköping'in. E, buradaki ilk tercihim tekten iki olacaktır. Yani e, yalnız deplasmanda olmasının verdiği dezavantaj olabilir. Yani bir sürpriz çıkarsa da sıfır çıkar diye düşünüyorum. Yine burada bütçesi olan arkadaşlar Norrköping maçının yanına bir sıfır ekleyebilirler. on birinci maçımız Elfsborg Örebro. Bu senenin iki formsuz takımı. Gerçekten ikisi de çok kötü durumda. Hani son haftalarda hiç ikisinin de galibiyeti yok. Mağlubiyetlerle geldiler bu haftalara. Yalnız ev, e, genel e, aralarındaki genel mücadelelere baktığımızda Elfsborg e, Örebro karşısında daha iyi durumda, daha fazla kazanmış e, durumda. iki bin yirmideki son maçı Örebro ne kadar kazanmışsa da ben Elfsborg'un burada kendi evinde e, olmasının avantajını kullanacağını, Maçı alacağı, alabileceğini düşünüyorum. İlk tercihim burada bir olacaktır. Yalnız Elfsborg'un da formsuzluğu beni biraz korkut, korkuttuğu için hani maçta bir sıfırda çıkma ihtimalini göz, gözlemliyorum. on birinci maçımız Elfsborg Örebro maçı için tercihimiz bir ya da sıfır olacaktır. Evet, e, İsveç Ligi'ndeki e, mücadeleleri tahminimiz bu yöndeydi. Şimdi Norveç Ligi'nden maçlar var. E, Norveç Ligi'nden Rosenborg maçıyla başlayalım. Rosenborg Kristiansund maçı. Gerçekten Rosenborg bu, bu senenin hayal kırıklığı yaratan takımı. Görünce de gülmeden kendimi edemedim. Her hafta bize gönderiyorlar Rosenborg'u. Bu hafta yine maçını biraz izledim. Hani bir kıpırdanma vardı. iki bir de öndeydi son dakikalara kadar. Yalnız maçtan iki iki ayrıldı Rosenborg e, Kristiansund. Hatta doksan artı üçte golü yedi. Maçı kazanabilirdi. Kazanma noktasına gelmişti ama e, yine puan kaptırdı. Bence Rosenborg hani bu kıpırdanmayı burada devam etmeye çalışacaktır. E, buradaki e, rakibi Kristiansund daha iyi. Yani form olarak Rosenborg'dan daha iyi bir takım. Yalnız Rosenborg'un kıpırdanmaya başladığını düşünüyorum. Artık kötü gidişata dur diyecektir. Buradaki ilk tercihim bir olacaktır. İkinci tercihim sıfır olacaktır. Rosenborg yenilmeyecektir diye düşünüyorum. Ee, tercihimiz bir ya da sıfır olacaktır. on üçüncü maçımız Viking Strømsgodset. Ee, burada Viking e, oyun olarak, puan olarak, kalite olarak çok önde. Burada direkt e, ilk tercihimiz tekten bir olacaktır. on dördüncü maçımız Vålerenga Lillestrøm. Evet, kapatmamız gereken bir diğer maç. İkisi de çok formda. Özellikle Lillestrøm'a dikkatinizi çekmek isterim sevgili Toto severler. Bu sene lige yükseldi. Lige yükselmesiyle maçları alması da bir oldu. Gerçekten büyük takımlara ya da küçük takımlar kim olursa olsun iyi puanlar alabilen bir takım. Ee, bu hafta da kazanmayı başardı. Güvendiğim, futbolunu beğendiğim bir takım. Ee, Vålerenga'yı yenebilir de, Vålerenga'yı yenilebilir de, berabere de kalabilir. İşin içinden çıkamadığım bir maç. Ee, ilk tercihim sıfır olacaktı aslında. Yalnız ben bu maçın kapatılması e, gerektiğini düşünüyorum. Her ihtimalin olacağı bir maç. Evet, son maçımıza geldik. Molde O D S. Molde de bu hafta yenildi. Ee, yenilmedi aslında, berabere kaldı da. Yani biz ona yenilmiş diyelim. Evet, berabere kalmış diyorum ben. Çünkü verilmeyen bir penaltısı vardı gerçekten. Hani Molde'nin hakkı yenildi. Ee, Sarpsborg hani sürpriz bir sonuçla sahadan ayrıldı. bir sıfır kazanmayı başardı. Molde çok iyi oyun oynadı. Yalnız deplasmanda olmasının verdiği dezavantajla e, kazanamadı. Mücadeleden mağlup ayrıldı. E, Bu hafta Odense karşısında ben galip geleceğini, e, puan kayıplarını bu maç için telafi edeceğini düşünüyorum. Odense'de Gerçekten şey maçında bir puanı son dakika kurtardı Rosenborg. Yalnız futbol itibariyle, kalite itibariyle Odense'nin ben Molde karşısında galibiyet veya puan veya puanlar alamayacağını düşünüyorum. on beşinci maçımız için tekten bir diyoruz. Evet arkadaşlar, tahminlerimiz bu yönde. Umarım size faydası olacaktır. İnşallah on beş ya da on beşe yakın rakam bileceğiz. Destek için abone olmayı unutmayın. Şans sizinle olsun sevgili Toto severler.